Bakalım nelerimiz var.
Tamam, şöyle düz tut sen. Neyse. Ha, tamam.
Charm. Sky Splitter.
Güzel. Riptide Rex.
Hiçbir fikrim yok hangisinin ne olduğu ile ilgili ama.
Clockwork Keeper. Rebuke. Devam abi. Son iki kart genelde iyi oluyor ya. Bunlar çok genelde mid kartlar. Okey. İkinci dün direkt. Güzel. Güzel. Devam abi. Portal Rescue. Scrapyard Champion. Mistfall. İlk destansı.
Foil mi?
Aynen. Holo, holo işte aynen.
Biraz foil.
Heimerdinger. <laughs> Fena değil.
Hiç de sevmem.
Oy, set geldi. Hem de skinli alternatif. Bu bu arada vardır bir on beş.